Efendim e, Toplum Sağlık Merkezi'nin e, sunduğu programdan dolayı teşekkür ediyoruz. E, sizi daha fazla bekletmeden e, Yemekteyiz adlı skeçte baş, baş başa bırakıyorum sizi.
Vay! Alışveriş yapmak ne kadar zor bir şey yok. Hemen gelip sırada boş yer misafirlerim gelecek. Şimdi bir mumdur, iki mumdur, burası muştur, yarim yokmuştur. Evlerinin önü boylu derler, yerden yere vurdum siz beni tut. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur.
Oo Gülizar Hanım, sesiniz bayağı bir güzelmiş.
Ay teşekkür ediyorum.
Menümüzde neler var bu akşam? Misafirlerimize neler hazırladınız?
Menümde çok özel ve çok leziz yemekler var. Vitaminli.
Bunu seyirciler de duyabilir mi?
Tabii tabii. Yalnız e, sadece sevgili seyircilerimle ben paylaşmak istiyorum. Çok ünlü aşçılar istedi ama bu şeyini ben vermedim kesinlikle.
Artık bizimle paylaşırsın.
Tabii tabii, büyük bir zevkle. Şimdi Efendim, birinci yemeğimiz Fransız usulü biberde dolma. Ondan sonra cama söyleyeyim. Aço ço po ço.
O da ne oluyor öyle Gülizar Hanım?
Bu Japon usulü mercimekte çorba. Ondan sonra cama cino pino pino.
Hayda, bu da neydi böyle?
Bu da tatlımız, yani ekmek arası kum şeker.
Tatlımız harikaymış.
Evet. Bir de salatamız var. Yalnız biz bu marulu böyle olduğu gibi sofraya koyuyoruz. İsteyen burada onlar pardon yani yer. Buradan böyle koyuyoruz.
E, dikkat ettim de bütün e, malzemeleri aynı bir tek tencereye koydunuz. Sebebi nedir böyle?
Şimdi bunun ana sebebine gelelim. E malumunuz ekonomi şartlar çok zor oldu. Bir ton yetmiş beş milyon olmuş. Biz ne yapacağız? Bütün yemekleri bir arada pişireceğiz. Hem çok leziz olacak hem de mükemmel olacak. Yani avantajımız bu yüzden bütün hanımlara ben tavsiye ediyorum.
İyi, böyle olsun bakalım. Gülizar Hanım, bakıyorum bütün yemekleriniz bölgesel değil de hep böyle Avrupa'yı, nasıl oluyor böyle bu?
Vallahi efendim ben kendim çok gezdiğim için hep böyle Avrupa yemeklerini tercih ediyorum.
Çok güzelmiş. Ee, Gülizar Hanım, hazır mısınız? Ee, yarışmacılarımız gelmek üzere.
Yok yok. Hazır değilim. İki, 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 iki dakika daha.
O zaman tarifleri vermeye başlayın siz şimdiden.
E zaten tarifi verdim. Bütün yemekleri bir araya atıyoruz. Beşe de sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Yemeğimiz pişti.
Pişti mi? Tuz atmadınız ama.
Ama ben tuzu unuttum değil mi? Tuz, tuz neredeydi? E vallahi salam ketçabın içi tuzu içine koymayı unutmuş. Boştu böylesine.
Gülizar Hanım, ilk yarışmacımız geldi.
Kapıyı çaldı. Ben, ben, ben kapıyı kapıyı. Aman buyurun. Buyurun.
Ay merhabalar şekerim.
Şekerim canım yanlış geldi. Burada şeker satmıyoruz.
Ay ne alakası var?
Burası şeker dedim öyle anladım.
Ay gel ben sana bir sarılayım canım.
Olur bu ne iştir nedir ne anlamadım. Ben, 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 ben böyle böyle. Yo spiker bey.
Buyurun Gülizar Hanım.
Yo ben, ben bu yarışmacıda bir anormallıklar seziyorum ya.
Çok kibar bir beyefendi kendisi.
Beyefendi emin misin?
Evet, son kararım.
Salatayı da koyayım. Ne oluyor?
İkinci yarışmacımız geldi. Güzel Hanım, acele edin.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Tüpçü!
Bismillahirrahmanirrahim.
Abla nereye bırakayım ya? Canım çıktı zaten getirene kadar ya. Boşu nerede?
Ee, gel. Ee, boş ver boşu boşu. Buyur otur kardeşim, hoş geldin. Gel gel otur.
Niye oturayım ki abla? Tüpü alıp gideceğim ben.
Ya boş ver tabii. Yeme yemek ye öyle gidersin. Buyur buyur.
Vallahi kurt gibi de aç. Abla, alışkanlıktan tüpün üzerine oturayım abla.
Buyur canım.
Başka yere oturamıyorum.
Ay hoş geldin şekerim, gel öpeyim seni ben.
Oğlum ne yapsın lan sen?
Yasin ayım ben.
Oğlum bu ne lan? Küperbe ne yapsın lan sen?
Sen anlamazsın şekerim.
Adın ne lan oğlum senin?
Berke.
Berke ne?
Berke Toplu.
Ben de Kazım Topçu. Ama yemin ettim top oynamıyor.
Yok.
Vallahi.
Oğlum Tüpçü kardeş, kırk ayak gibi bir şeydir ama nedir anlayamadım. Şimdi biz e, ilk önce çorbadan başlayalım. E, çorbadan başlayalım değil mi?
Vallahi kurt gibi açım, ne olsa yerim.
Ay iyi olur.
Ya biraz, biraz ayıklamam zor olacak. İdare edin. Çok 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 çok. Buyur canım benim, buyur buyur.
Vay vay, aman aman abla yavaş.
Buyur canım.
Ay biraz daha koyar mısın bana?
Oğlum canım koymak bizim işimiz, buyur.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan sofranın başında biraz daha koy bana koy bana. Bak bir tane sok.
Ay elini indir, ayıp ya.
Yazıktır, içine koyayım. Buyurun ekmeğiniz. Ekmeksiz yemeyin ha, tok yiyin ha. Sonra bir daha bulamazsınız.
Vallahi kurt, kurt gibi acım vallahi ne olsa yerim ya.
Harika olmuş değil mi? Yavaş ya oğlum yavaş, boğulacağız o.
Yok bir tane ya.
E, kim yaptı? Koskoca Gülizar Hanım yapmış bu yemeği.
Ay ben hiç beğenmedim bunu.
Sokumun kökünü yiyor o zaman.
Ay bunun tuzu da eksik.
Ulan tuz almayı unutmuşum, idare et. Ee, patlıcan musakaya geçelim mi?
Ay iyi olur.
Tamam canım.
Geçmeden önce abla sana bir iltifatta bulunabilir miyim?
Tabii canım benim.
Yanlış anlama ama dünyadaki sen son kadın olsan seni almam.
Niye canım?
Kıyamam sana ya.
Kim kesin beni? Evet. Kokar.
İmamın abdest suyu gibi olmuş ama aç ne yapalım ha?
O seni de biraz kokar.
Yedin mi lan hiç patlıcan?
Al canım, bu da senin.
Ay biraz daha büyüğü yok mu onun?
Sen büyük mü istiyorsun?
Evet.
Ulan fazla büyük yeme canım, bile hasta hasta olursun. Şişersin. Al canım sana en büyüğü. Bunu ben keseyim, biraz suyunu alayım. Al. Al canım benim. Ben bir kendi gibi almayayım.
Yemedim mi oğlum? Böyle bir ısırıyor işte lan. Elin mi kirlenecek?
Ay ben senin gibi biri değilim ki.
Nasıl lan?
Yeter mi?
Ay ben, ay ben İstanbul görmüş erkeğim lan.
Çatalı.
Hı? Ulan
Beni yemeğime karartmışsınız.
Bu aklı.
Ay ne alakası var?
Spiker! Kes spiker!
Ne oldu yine Gülizar Hanım, buradayız.
Yok bu ikisi benim yemeğime karartmış. Bana komplo kurdular burada, ben kabul etmiyorum.
Ya Gülizar Hanım, hepsini karıştırdınız. Onlar olmasın mı?
Olur mu ya? Koskoca kale bu şey yemek gibi şey. Ben yemem bu yemeği. Benim puanımı kırarlarsa ben kabul etmiyorum.
Yok Gülizar Hanım, kesinlikle puanınız kırılmayacak.
on puan sana.
Gökyüzüm benim.
Ay ben puan kıracağım senden.
Bunu ben de kafanı kıracağım o zaman.
Ay yemekler tuzsuz. Sofra düzeni hiç yok.
Ee, anam böyle sofra hazırlamıştı sana değil mi?
İki puan vereceğim sana ben.
Oğlum ye yemeğini ya. Allah Allah, kafamızı şişirdin burada ya.
Canım benim sen ye sen ye sen ye.
Vallahi çok yiyorsunuz Allah.
Sen, sen bol bol ye. Ben, ben sana...
Sen denize düşsen batmazsın lan.
Niye abi?
Oğlum birincisi puding kayıp, ikincisi top ondan. <laughs>
Yok.
Ay çok güzel espri yaptın canım.
Biri ince detaydaydı, anladın mı sen onu?
Ben, ben en iyisi aranıza gireyim.
Anladım.
Arası biraz sonra bir şeyler alırız.
Lan oğlum bak şimdi kaza kurşunu yersin karnına bak oğlum.
Tamam.
Kaza kurşunu yersin ha.
Ulan kaza kurşunu misafir edin bana gelsin. Olmaz.
Allah'ım neydi günah? Yiyeyim de kaçayım ya.
Ye ye canım benim, bana ye ye bol bol ye. Dokuz gibi yeni maşallah.
Kalk lan kalk.
Oğlum yeter. Allah Allah Allah.
Oğlum ha? Biraz daha ye.
Buyur buyur hocacığım buyur.
Biraz daha yiyeyim. Ben tüpçüyüm oğlum, sen kendine bak.
Sen Almanya'ya gitmemişsin ha, boyun posu devrilsin abi.
Ulan siz ne yapıyorsunuz burada?
Hocacığım ben yemekler programına katıldım. Eğer kazanırsam on bin lira ödül alacağım, kazanamazsam baba yiyeceğiz, paranı hiçbir şey yok.
İyi halt ettin. Ulan biz akşama kadar direksiyon sallayalım, iki kuruş para kazanalım. Sen de bunlar eve topla ziyafet çek. Ondan sonra milletle dalga geçip dursunlar değil mi? Yok yağı eksik, yok şu eksik, bu eksik. Sonra dillerine düşersin.
Ulan eskiden böyle miydi? Haber verilirdi, misafirliğe gidilirdi, yemekler yenilirdi, çaylar içilirdi, sohbet edilirdi ve kalkılırdı. Ama şimdi öyle mi? Değil. Bu arada siz kimsiniz?
Ay ben Berke Toplu.
Toplayacağım zaten ben seni birazdan.
Ay gel üst kattayım ben.
Tamam otur. Ya sen?
Sana söyleyeyim canım.
Bana ne diyorsun oğlum? Ben tüpçüyüm. Sen kendin...
Sana diyorum sana.
Abi ya. Otobüs bekliyorum abi. Geçer mi burada?
Ne otobüsü?
Ya abi şimdi sen anlıyorum seni. Sen sinirlisin. Öyle belli ama bak bu tüp ateşle yaklaşma. Bak sana bunun emniyet kılavuzunu vereyim abi. Bak şimdi izah edeyim sana şöyle abicim. Ee, ben bunları tanımıyorum. Bu adamı, bu adam değil, bu topu. Aa top, top oynayalım mı abi? Sever misin? Kalk lan.
Ben kaleci olurum, geçeyim mi kale? Olsun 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 olsun.
Abi bak, sen şimdi yanlış anladın. Grup mu yapıyorsunuz? Yok. Tüp fantazi mi? Asla. Ben bunları ilk defa gördüm. Açtığımda gelirse başıma açtığımdan geldim. Oturdum, yemek yedim. Tam ben kalkıyordum sen geldin. Hadi güle güle. <laughs>
Otur otur. Grup, tüp, siz ne ayaksınız?
Abi yemin ediyorum ben bunları ilk defa gördüm hayatımda, hiç tanımıyorum ya. Baksana bunlara ya. Şekile bak ya. Şekle bak ya. Şekle bak Allah aşkına bunlar.
Oğlum senin Türkçe benzer bir halin yok.
Abi nasıl yok? Her yerim tüpe benziyor benim. Sen bana tüpçüye benzer halim yok diyorsun ya.
Bir kadar aradan kaçmış bir hali var senin.
Çattık ya. Abi yemin ediyorum. Bak abi sinirlenme, sakin ol. Bak ateşi çıktı, tüp patlar abi.
Boğayım mı lan seni?
Abi, abi yapma.
Boğayım mı seni?
Abi Aa, telefon, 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 telefon.
Boğayım mı seni?
Telefon çalar, bakabilir miyim?
Tamam bak. Son bir isim.
Efendim? Ne? Olamaz.
Ne oldu?
Tamam abi hemen hemen müdahale. Patron aradı abi, tüpte bomba varmış abi. Yatın abi, yatın, yatın, tüpte bomba. Sen niye yatıyorsun arkadaşım?